Okul kaçakları gibiyiz.
Yeniden doğmuş gibiyim şu an. Elin elinde, gönlün gönlümde ya.
Ama bu başka bir şey. Adını pek anmak istemiyorum ama Alihan'la hissettiğimden çok farklı. Bütünleşmek bu galiba. Sanki ilk kez aşık oluyor gibiyim.
Gençken aşık olmak kolay. Ama bizim yaşımızda onca tecrübeden sonra zor. Kalbin dışında akıl da devrede çünkü. Gerçek aşkı bu yaşta bulabilmek mucize gibi.
Evet. Ama ben sadece kalbimle değil, bütün aklımla, bütün ruhumla seviyorum seni. Bütünleşmek bu galiba.
Aşk bilmektir ey sevgili. Bir tek yârı bilmek. Onu candan daha aziz bilmek. Ondan gayrı bildiklerinin hiçbir şey olduğunu. Dünyanın onunla mana bulduğunu bilmektir.
Mevlana mı? Çok güzel.
Sürüklediğim hayatım seninle anlam buldu Deniz. Beni sakın sensiz bırakma.
Bırakmam.
Son nefesimde bile görmek istediğim tek şey senin şu güzel yüzün.
Tam olarak bilemiyorum. Aslında yaptıkların, söylediklerin çok etkileyiciydi. Aslında sarsıcıydı. Ama sen Diyar'la evliydin ve duygularımı bastırmam gerekiyordu. Sonra Diyar'la konuştuğunuzu duydum. Çocuk doğduktan sonra ayrılacaktınız. İşte o gece ben bir rüya gördüm. Seni gördüm rüyamda.
Nasıl?
Beni sevdiğini söylüyordun. Ve <laughs> sonra beni öptün. Tabii panikle uyandım nasıl böyle bir şey olur diye. O kadar kızdım ki kendime anlatamam sana. Ama diğer yandan da rüyalar bilinçaltını gösteriyor ya. İşte o zaman anladım seni ne kadar çok sevdiğimi.
O bilinçaltını seveyim senin.
Peki sen? Sen ne zaman anladın?
Evden ayrıldığınızda mahalleli kapıya dayanmıştı ya hani.
Kabus gibi. Hatırlamak bile istemiyorum o günü.
Haklısın. Eve döndüm, gittiğinizi öğrendim. İçimde bir şey koptu. Sen benim güneşimdin. Hayat ışığımdın. Onu anladım.
Bak, kaderin oyunları türlü türlüdür derdi annem. Tabii çocukken ne demek istediğini anlamazdım ama... Şimdi yaşanan onca şeyden sonra bizi bir araya getirdi.
Ödül gibi değil mi?
Evet. Sen benim ödülümsün.
Asıl sen benim ödülümsün. İnci tanesi. Biliyor musun? Ben durup durup sana bir daha, bir daha aşık oldum hep. Garip mi geldi sana?
Hayır. Çünkü ben de aynı şeyleri hissediyorum. Kalbimi defalarca fethettin.
Yani bir tek ben hüküm sürüyorum kalbinde, ha?
Evet canım benim. Ama tahtı Ece ile ve Ozan'la da paylaşmak zorundasın.
Başım gözüm üstüne, sultanım.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevinci güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevinci güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Harika bir gündü. Hiç bitmesini istedim.
Ben de. Arada bir böyle kaçmak zorundayız.
Kesinlikle.
Bir gün sana doyabilecek miyim acaba? Hadi sen önden git.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.